Kemal de aslında Ünal'ın tamamen beni ne derler, nasıl derler bilemedim. Yani e, elde edememek değil de istediğini yapmadığım için, istediği olmadığı için, çok farklı isteyip de farklı şeylerle karşılaştığı için, bunların hepsine de işte egosuyla karşılık verdiği için bu durumda olduğunu,
Yorduğunu mu ya da?
Bak bir de erkek o iyi tanır.
kendisine kendisine yediremediği için böyle yaptığını düşündüğünü söyledi.
Aa.
Çok teşekkür ederim canım kardeşim. Ya, o kadar mutlu oldum ki bir erkek olarak hem cinsinin bunu anlamış olması.
Ve objektif bir, bir
Bak biz kadınlar, ka-
Bir de aynı evde yaşıyorlar.
şekilde söylemesi.
kadınlar kadınları çok daha çabuk anlayabilir biliyor musunuz?
Daha iyi anlar. Evet.
Biz anlarız, duygusal insanlarız. Haksız da olsa haklı gibi görürüz ama
O erkek gözüyle bakıyor, daha iyi görebilir.
onlar evet yani
Onu geç bir ev arkadaşı gibi yani, anladın mı?
evet
Birisini anlamak için ev arkadaşından sorarsın.
Tabii yani.
O da öyle.
evet yani ben Kemal'e de anlatmaya çalıştım. Çok fazla kendimi kritiklerde ifade edip, ediyorum ama herkes ortada bir ilişki olabileceğini düşündüğü için hani Seda Hanım falan yapabileceğimizi düşünüyor.
Hı hı.
Dün artık son kez bizi de baş başa getirdiler. Ben orada kendi duygularımı anlatmaya çalıştım. Kızlar olamayacağını ona net bir şekilde söylüyorum. Yine oturdum on dakika boyunca Ünal'ı dinledim. Sürekli o konuştu konuştu. Ben ondan sonra dedim ki çok güzel düşünüyorsun, çok da iyi düşünüyorsun. Ama benim bütün bunları kaldırabilecek ne fikrim var, ne duygum var. Sana karşı bu kadar yoğun hissim de yok. O yüzden biz olamayız dediğimde bana yine sen şimdi ne biçim konuşuyorsun, sen hiç yapıcı konuşmuyorsun, sen öyle diyorsun,
Dün mü? Dün mü?
Yeniden deneyelim mi diyor sana Ünal, hani istiyor seni hala tabii zaten.
böyle diyorsun. Ben işte değişiyorum. Bak size çok ufak bir örnek söyleyeyim mi ya? Kalktı yine bana ceketini vermeye çalıştı. Ben dedim ki bak Seda Hanım bile ceketi vermesini hani çok iyi bir şey olarak gördüğü için ben bunu kabul etmeyeceğim dedim artık. Niye kolyeyi aldın diyorlar ya bana. Bak dedim ki lütfen bunu yapma. Ben dedim sonra sorumlu oluyorum yani. Ben bir bazı şeylere yüklenmek zorunda kalıyorum.
Yok canım, kolye ayrı, ceket ayrı ama.
İstemedim. İstemedim ceketini. Lütfen dedim, üşümüyorum zaten. Bak işte gördün mü şimdi ben eski Ünal olmuş olsam sana burada işte başka bir şey söylerdim de.
Zaten bunu söyleyerek eski Ünal
Şimdi bak işte ne kadar çok
Söylemiyor.
oldun.
değiştiğimi sen şimdi gör. Ya arkadaş ya yoruldum ya.
Öyle deyince değişmiş <laughs> olmuyor.
Ya gerçekten yoruldum. Bunu bana ondan sonra karşıma geçip söyle. Ben en ufak bir olumsuz bir şey söylediğimde sen yine öyle söylüyorsun, sen yine böyle söylüyorsun. Kendimi ifade edebildim mi? Evet ben çok iyi ifade edebiliyorum bu konuda kendimi ama o beni anlamamakta ısrarcı.
Sen mi istemiyorsun, sen mi istemiyorsun?
A, bak istedim ki bir şeye başlıyorsun Farima. Bu evde bir şeylere başlamak o kadar kolay değil.
Tamam.
Değil.
Hele hissetmediğin birine karşı ya hiçbir şey hissetmiyorum demiyorum ama o ufacık bir kıvılcım da olsa vardı ve ilk günlerde bu hemen hop söndü benim içimde.
Aynen öyle.
Ha olur mu dedim, olur mu dedim. Herkes bize destek olduğu için ben de onları kötü durumda bırakmak istemediğim için tamam dedim, hep devam ettim. Bunu ben kendi içimde yenmeye çalışırken ailemin izleyip de gördüğünü, bana söylediği cümleler. Ya benim annem var, ondan önce benim bir babam var. Babam bana bu zamana kadar sesini yükseltmemiş, hiçbir şey söylememiş. Çok özür dilerim. Elin adamı gelecek bana karşıdan diyecek ki sen beni taşıyamazsın ya.
Ya, pardon da derler, anladın mı adama? Yani benim normalde ona oradan sonra bile...
Madem taşıyamayacağımı düşünüyorsun, niye kolye bağlıyorsun? Neden bu kadar ısrarcısın diye sorarlar.
Bak ona o soruları so- birçok soru sorulur, birçok soru sorulur. Ama bunu cevaplayamadığı için zaten gelip arkasından benden özür diledi. Ama o özürler hiç kabul olmadı aslında. Ben hep ha olur ha olur diye işte insanlar bizi destek diye devam ettirmeye çalıştım. Ailemin isteği, ailem istemediği için mi ben Ünal'ı reddediyorum şu an?
Ya o da önemli tabii ama senin duygun öncelikli.
Hayır, alakası yok. Öyle yansıtılmış olabilir. Sanki ben çok yoğun duygular hissediyorum ama ailem istemediği için olamıyorum gibi anlamış olanlar da var.
Evet, öyle bir imaj oldu.
Öyle bir şey kesinlikle yok. Öncelikle ben istemiyorum. Ailemin istememesi gibi bir öyle bir şey de söylemediler. Biz kimseyi istemiyoruz demediler ama onayları var mı? Hayır, yok.
Yok.
Çünkü Ünal'ın yaptıklarını görüyorlar.
Gördüler aşkım maalesef. Gördüler. İşte o yüzden çok ağladım biliyor musun? O yüzden inanamadım ona.
Şimdi ben senin annen olsam, baban olsam, çok özür dileyerek söylüyorum. Baksam kızıma birisi böyle bağırıyor, sesini yükseltiyor. Daha bir şey başlamadan, bak başlamadan ki o canım cicim ayları böyleyse daha sonrasını düşünemiyorum.
Ya.
Ki Ünal Sevgican'ın üzerine nasıl gidiyordu? Ben orada bak var ya, ben ilk girdiğim gece dedim ki Ünal çok beyefendi, çok kibar birisi ve bana çok güzel davrandı. Ama o gün yani böyle bir çizgiyle çizdim üstünü, anladın mı?
Ya.
Nasıl bir kadının sesini yükseltirsin, yürümeye çalış, kendine gel.
Aslında sinirlendiğinde bir anda parlıyor da aslında biliyorsun ya içinde bir şey yok da ama onu yapıyor yani, anladın mı? O anda o tepkiyi veriyor ve o da seni kırıyor.
Canım içinde kötülük var demiyoruz, kötü niyeti de var demiyoruz zaten. Ama eğer bu evde bir evlilik konuşuluyorsa, belki ilişki olsa tamam dersin, kavga edersin olur biter ama bu evde evlilik konuşuluyorsa kusura bakma, her şeyden önce ne kadar dünyanın en iyi insanı da olmuş olsa ben böyle kötü sözlere daha fazla maruz kalamam.
İşte o da seni kırıyor işte. Kesinlikle. Aynen. Olmaz. Tabii işte onu vermemesi lazım. Az sonra pişman oluyor ama o an o tepkiyi vermemesi lazım.
Ve bak burada, burada Ünal,
Pişman olup özür dileyeceğini o anda kendini kontrol etmesi lazım.
evet öyle.
Buna katılıyorum.
Ünal kendini güçlü olmayı gösteriyor, dini düşünüyor. Sesini yükselterek, bir kadına yürüyerek vesaire vesaire. Ama burada zaafını göstermiş oluyor.
Bak bu nedir? Benim anladığım ne biliyor musunuz?
Güçsüz yani.
Hepimiz buraya evlenmeye geldik değil mi?
Tabii ki de yani.
Hepimiz kendimizi hazır hissediyoruz ama kendimize göre. Belki de içimizde hazır olmayanlar var. Ünal daha evliliğe hazır olmayanlardan birisi.
Ama öyle olduğunu düşünüyor.
E, hazır olduğunu düşünüyor. Neden? Çünkü işte mesleği açısından, işte maddi manevi yönleri açısından dışarıda.
Bunu bir istemek var, bir de hazır olmak var.
Bunu hazır olduğunu düşünüyor ama hazır olmak demek aslında normal hayatında çok sinirli, çok saygısız, çok kavga eder bir yanın vardır. Ama evlilikte bunu yapamazsın karşındaki eşine yapamazsın bunu.
Hı hı.
Bunları törpülediğin zaman zaten evliliğe hazırsındır. Ben evliliğe hazır olan birini istiyorum. Kimseyi evliliğe hazırlamak istemiyorum bu saatten sonra.
Evet, bu çok güzel bir cümle. Aynen.
Anladın mı?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.